İyi akşamlar arkadaşlar. Tekrardan on altı Ağustos'ta Aslan Yeni Ayı ile birlikte olacağız. Bu konuyla ilgili e, yeni ayın bizlere getirebileceği olumsuzluklar, olumluluklar, öngörüler, bunları sizlerle hafta sonu videomuzda paylaşmıştım. Ama bu yeni ay etkisi bizi biraz daha böyle dikkatli olmamız gereken, çoğu şeyleri dikkate almamız gereken, dikkate alamadığımız konularda sonrasında dönüşü olmayabilen bir olasılık, bir zorluluk gibi bir süreç söz konusu olacağından dolayı ee, özellikle bu Aslan Yeni Ayı ve Uranüs'ün sert etkisiyle alakalı bizleri bekleyen biraz daha sıkıntılı olasılıklar olacağından dolayı sizlerle e, bu konuyla ilgili hem bilgilendirmek hem de sıklıkla paylaşmak istiyorum. Özellikle on beş Ağustos itibariyle e, enerjisel olarak, ruhsal olarak biraz daha e, baskın bir karaktere doğru gidebileceğimiz, hayatımızla alakalı e, net ve radikal kararlar almamız ya da tahammülümüzün çok fazlasıyla azaldığı bir noktalarda bu yeni ayla birlikte patlama noktası içerisine girebiliriz. Özellikle iş yeriyle alakalı, patronların çalışanlarıyla, çalışanların patronlarıyla alakalı ya da iş arkadaşlarıyla alakalı bir takım fikir ayrılıkları ya da bir takım sıkıntılar söz konuları olacak. Özellikle bu durumlar bir ağız tartışmasıyla başlayabilecek olan durumlar sizleri yasal süreç ya da daha ciddi anlamda sıkıntılı olasılıklar, belki pişmanlıklar yaşamanıza neden olabilen sonuçlarla karşı karşıya gelmenize neden olabilir. Bu konuda en çok özellikle bu hafta dikkatli olmamız gereken konulardan en baştaki temel noktamız sakinliğimiz ve sabrımızı biraz daha kontrol altına almamız gereken bir hafta olacak. Özellikle yirmi bir Ağustos'a kadar Aslan Burcu'ndaki yeni ayın çok fazlasıyla etkisi altında kalacağız. Ruhen biraz daha gergin olabiliriz. Önceden herkesi anlayışlı bir şekilde karşılayabilirken artık anlayışlı karşılayabilecek olan bir statü içerisinde bulunamayabiliriz. Gerginliklerin, öfkelerin, kırgınlıkların, ihanetlerin, kavgaların ve tartışmaların e, gündemde çok fazlasıyla e, oluşabileceğini ve bunlardan dolayı tatsız olasılıklarla ilgili duyabileceğimiz ya da gözle görülebilecek olan, şahit olabileceğimiz konular olabilir. Umarım böyle bir durum olmaz. Herkes sakinliğini korursa bunları yaşanılması gereken bir durum haline gelmez ümit ediyorum arkadaşlar. Dünya geneliyle de alakalı biraz sıkıntılı olasılıklar söz konusu olacak. Özellikle yurt dışı ile alakalı bazı ülkelerde alınacak olan bir takım kararlar olacak. Yeni ayla birlikte yeni kararlar gündeme gelecek. Bu olasılık yasal konularla ilgili netleşmiş olan durumlar, bunlar bizleri ne kadar etkileyebilir bu konuyla ilgili bilmiyorum ama yurt dışındaki olan bazı konular ilerleyen tarihlerde de Türkiye'de de aynı olayların yaşanmasına neden olduğu için e, burayla ilgili yaşanılacak olan sıkıntılı olasılıklar nedir? Bunları da zaten izleyip göreceğiz arkadaşlar.
Depremlerle alakalı her zaman olduğu gibi sorularınız maalesef çok fazla. Ee, evet, dünya geneliyle alakalı biraz sıkıntılı bir durum. Ben yeni ayın, dolunayın Aslan Burcu'nda olması beni her zaman tedirgin etmiştir. Bu demek değildir ki deprem olacak, o olacak, bu olacak ama tabii ki dikkatli olmamız gereken durumlar söz konusu olacak. Çünkü e, bu yeni ay çok sert bir açıyla, çok sert bir etkiyle gelecek. Hani böyle bireysel hayatımızı da sallanabilir, dünya geneliyle de alakalı sarsıntılar yaşamamıza neden olabilir. Bunlarla ilgili yirmi bir Ağustos'a kadar biraz daha temkinli olmakta fayda var diyorum. Özellikle hava şartlarıyla alakalı biraz sıkıntılı durumlar, şok etki yaşayacağımız konular da olacak arkadaşlar. Hani çok ciddi sıcaklıklar ve bu sıcaklıklardan dolayı elektrik kesintileriyle çok fazlasıyla gündeme gelecek olan durumlar, bunlardan dolayı e, insanların artık cinnet geçirebileceği konular söz konusu olabilir. Elektriklerden dolayı kaynaklanan nedenlerle patlamalar söz konusu olabilir. Buna benzer yangınlar, lazer sistemiyle alakalı bir takım durumlar, e, bunlar da gündemde hayli e, yoğun bir şekilde olacağını söylemek istiyorum. Havalar bir anda çok ciddi sıcak giderken bir anda fırtınalı bir dönem de yaşayabiliriz. Çünkü aynı gün içerisinde artık her şeyi hem ruh halimizle hem dünya geneliyle ilgili hem de hava şartları ile ilgili her şeyi yaşamamız artık mübah dediğimiz bir durumun içerisindeyiz. Çünkü şaşırmıyoruz. Çünkü şaşırabileceğimiz kadar bu yıl zaten çok ciddi şaşkınlıkların, havasal şartların ne kadar denge problemi yaşadığını, bunların da normal olmadığını zaten yaşadık ve gördük arkadaşlar. Özellikle benim bir diğer tedirgin eden e, konu hava şartları ya da hava basınçlarıyla alakalı kaynaklanan nedenlerle uçaklarla ilgili, helikopterlerle ilgili, hava basınçlarıyla alakalı e, bir takım sıkıntılı olaylarda e, duyabiliriz. Bu konularla da ilgili maruz kalabileceğimiz bazı olasılıklar olacak. E, bu konuda ne kadar dikkatli olunabilir bilmiyorum ama pilotlarımızın özellikle Allah yardımcısı olsun diyorum. İstem dışı kaynaklanabilen e, sıkıntılı bir durumlar söz konusu olabilir. Piyasalar konusuna gelince evet, çok ani iniş çıkışlı olaylar olacak. Bu ani iniş çıkışlı olaylar sizleri tedirgin edebilir. Her şey çıkıyor gibi sanıp tekrardan e, yatırım olasılığı ile ilgili bir olayın içerisine girebilir ve daha sonrasında çok ciddi anlamda zarar yaşayabilir, elden çıkaramayabilirsiniz. Belki daha fazlasıyla düşme olasılığı söz konusu olabilir. Hani bu hafta içerisinde hayatınızla ilgili özellikle piyasalar konusuyla ilgili çok fazlasıyla alış ve satışlarla bağlantının içerisine girmemenizi, hayatınızı çok derinden ilgilendirebilecek konularla ilgili yeni kararlar vermemeniz gerektirdiğini, özellikle piyasalar konusunda e, iniş çıkışlı olaylar, evlerle alakalı gayrimenkul almalar, araç almalar, bunlarla ilgili belki bir haftalık bir süreç içerisinde bazı yatırım konularında piyasalarda artışlık gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu hep böyle devam edecek diye bir durum değil. Daha sonrasında dediğim gibi elden çıkartmalar, e, düşüşler olduğu zaman sıkıntı olabilir. Çünkü yirmi bir Ağustos'a kadarki olan süreçten yirmi bir Ağustos'tan Eylül yirmi bire kadarki olan süreç arasında iki sıkıntılı durum piyasalar konusuyla ilgili e, hareketlilik söz konusu olacak. İnişler ve çıkışlarla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Bu da sizi e, ani e, kararlar vermenizle birlikte bocalamanıza neden olabilir. O yüzden lütfen yirmi bir Ağustos'a kadar sakinliğinizi korumanızı ve piyasalar ve yatırım konusuyla alakalı bazı konularda emin olmadığınız hiçbir olaya dahil olmamanızı da e, tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, bu konuyu da dikkate alırsanız sizler açısından da çok olumlu olacağını söylemek istiyorum. yirmi bir Ağustos'tan sonrasında olacak dersek arkadaşlar, bunu zaten yirmi Ağustos'tan sonrası için daha da genel olarak sizlerle paylaşacağım. Ama bu dönemler biraz hareketlilik, özellikle ilişkiler konusuyla alakalı ihanetlerin, aldatmaların, aldatılmaların, bunları daha önceki olan haftalarda da buna benzer durumlar söz konusu olmuştu. Fakat bu seferki olan konular çok farklı olacak. Özellikle iftiraya çok fazlasıyla maruz kalınabilecek olan bir süreç yaşama ihtimalimiz çok yüksek olacak. İnsanlara kendinizi ifade etmekte anlamayacaksınız ve e, kalben ve beynen bir karma yaşayıp hangi olayın nasıl doğrusunun olduğunu çözemeyebilirsiniz. Ama bu konuda yapmanız gereken ve benim size tavsiyem sadece gözünüzle görmediğiniz, emin olmadığınız hiçbir şeye ihtimal üzerine yola çıkarsanız kendi hayatınızı da karşınızdakinin hayatını da mahvetmiş olursunuz. O yüzden kimsenin lafına, sözüne kulak vermeden kendi ilişkinizi yaşayaraktan, sorgulayaraktan karar vermeniz gereken süreçler olacak. Hep kötü mü olacak, iyi tarafı hiç mi yok diye soracak olursanız tabii ki çok güzel yeni kararlar olacak. Ama bu yeni kararlar hayatımızdaki olan insanlarla ilgili ya da genel olarak değil. Bu yeni kararlar sadece bizim kendi hayatımızla ilgili bir yenilenme sürecine bizi adapte edecek. Artık duygularla e, daha fazla değil ya da insanları üzmemek adına, insanları mutlu etmek adına çabaladığınız ve karşılığını alamadığınız hiçbir şey için boştan yere çaba harcadığınızı anlayıp kendinizi şöyle bir kenara çekip ben kimde ne kadarım, ben kimde ne kadar değerliyim, e, kimden ne verdim, ne alabildim modunu kendinizi yargılayacağınız, kendinizi sorgulayacağınız bir dönem olacak. E, hatta bu süreci on beş Ağustos gecesi çok fazlasıyla yaşayacaksınız arkadaşlar. Daha da böyle kendinizle derin, kendinize neler yaşattınız ya da kendinize ne yaptınız ya da bundan sonra kendinize nasıl iyi gelebileceksiniz? Hangi vereceğiniz kararlar size daha iyi geleceğini anlayabileceğiniz bir süreç yaşayacaksınız. Bu yeni ayın sadece tek olumlu olabileceği süreç insanın kendini yenileyebilmesidir. Ve bunun ne kadar yeni bakış açısı, fiziken değişiklikler, yeni kararlar, belki il değişikliği, belki hayat değişikliği olasılıklar, çok radikal kararlar alınacak. Kimseye müptela gibi bağımlı olarak değil, sadece kendinize güvenerekten hayatınızı yönlendireceksiniz. Ve bu değişiklikler de sizin açınızdan çok güzel yenilenmenize neden olacak. Bu da sizler açısından olumlu olacağını söylemek istiyorum.
Özellikle bu dönemde sağlık konusuyla ilgili problemler de çok fazlasıyla gündeme gelmeye başlayacak arkadaşlar. Özellikle sağlık sektörleriyle alakalı, Sağlık Bakanlığı ile de alakalı e, gündemde problem yaratılabilecek olan belki salgınlarla ilgili, belki daha farklı durumlar e, olabilir. Bunlarla ilgili de çok fazlasıyla gündem hareketli olacak ve kendi sağlık noktanızla ilgili özellikle kalp, tansiyon, e, bağışıklık sistemi, mide ve bağırsak problemi söz konuları çok fazlasıyla olmaya başlayacak. Bu konuda e, alışkanlık içerisinde olduğunuz bazı bağımlılık durumlarınız varsa bunlardan olabildiğince kurtulmanızı tavsiye ediyorum. Olabildiğince azaltmanızı. Çünkü artık hiçbirimiz bünye olarak sağlam bir bünyeye sahip değiliz. O yüzden kendimizi ne kadar e, sağlıklı bir şekilde hayatımızı idame edersek bizler açısından o kadar önemli olacak. Bir diğer problem, evet, gündeme gelmeye başladı ve hala da gelmeye devam ediyor ve devam edecek de. Gıda sektörleriyle alakalı çok ciddi anlamda sıkıntılı bir durum. Gıda krizleriyle alakalı, iklim krizleriyle alakalı çok fazlasıyla gündeme gelecek olan durumlar olacak. Ama tabii ki bunların daha fazlasıyla gündeme gelme olasılığı Eylül ayının başlangıcıyla birlikte olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Fiyat konuları zaten fahiş bir fiyatta, gıda sektörleriyle alakalı ve geçim konularıyla alakalı. Bunlar daha da şok edici olan bir fiyat e, çizelgesi içerisine girebilir. İnsanlarda artık isyanlar e, ciddi anlamda daha da fazlalaşmaya başlayabilir. Ama maalesef üzülerek şunu söylüyorum. Verilen olan, verilmiş olan ya da verilecek olan kararlara uymaktan başka yapabileceğimiz ve elden gelebilecek maalesef ki hiçbir şey yok. O yüzden e, kendimize kendimizin sahip çıkması, kendimize olabildiğince tedbirli olmamız gereken bir süreç. Kendimizi dikkate almamız gereken, her konuda da önlemli olmamız, her konuda da dikkatli olmamız gereken bir süreçlerin içerisinden geçiyoruz. Ve umarım hızlı bir şekilde geçer, hızlı bir şekilde bu sancılı, sıkıntılı süreçleri bitiririz diyorum. Bu yılın içerisinde bu sancılı ve sıkıntılı olasılıklar bir buçuk yıl daha devam edeceğini söylemiştim zaten. Bunun yarım dönemi bitti diye düşünüyorum ve bir yıl daha belki bir mücadele etmemiz gereken olaylar olacak. Özellikle Eylül ayından itibaren hayatımızla ilgili turizm alanları, turizm dönemleri bittikten sonra biraz daha gündeme gelecek olan e, sıkı yasal bir takım kurallar ve kararlar söz konusu olabilir. Bu da bizi sıkıntıya sokabilir. İş konuları ile ilgili, iş merkezleriyle ilgili, işverenlerle alakalı daha da büyük sıkıntılı olay ve çok ciddi tanınmış iş adamlarıyla alakalı, e, yurt dışındaki olan bazı bilinmiş tanınmış olan insanlarla alakalı da e, sıkıntılı durumlar duyacağız. Bilginiz olsun diyorum arkadaşlar. O yüzden tedbiri almamız, takdiri Allah'a bırakmamız gerekiyor diyorum. Yine de her ne olursa olsun inanmak başarmanın yarısı diye ümit ediyorum. Yeni ay, yeni haftalar, yeni başlangıçlar mucizeli bir şekilde olsun. Bu aslan yeni ayı hepimize şans getirsin diyorum. Temennim budur. İyi akşamlar.